Şimdi ben bugüne kadar hiç anlatmadığım bir şey anlatacağım. Böyle yaptığım bir hırsızlığı anlatacağım. Aslında hırsızlık sayılır mı sayılmaz mı ona biraz da siz karar verin. Şimdi ben ilkokul böyle 4. sınıfta falanım, tamam mı? O zamanlarda böyle meybuz vardı. Böyle küçük meyve suyu kutuları vardı plastik. İçerisine de böyle şey yani dolaba koyduktan sonra o buz tutuyordu. Onu da böyle okulun karşısında bir bakkal vardı. Oraya getiriyorlardı, satıyorlardı. Neyse ben son paramla o gün işte o kadar sıcaktı ki hava. Son paramla kalktım. O meybuzu aldım. O meybuzu aldım. Çıktım bakkaldan ama hiç kontrol etmedim elimdeki ürünü, tamam mı? Hani hiç bakmadım hiçbir şekilde. Direkt aldım, kasaya verdim, çıktım. Okula giderken böyle yolu yarıladım. Neyse bir gittim baktım ki elime bir attım, kutunun yarısı boş. Cem Yılmaz'ın bir şey repliği geldi aklıma. Diyor ya gittim otele işte çikolatayı bir açtım, çat diye bir patlattım. Bir baktım ki elin gavuru yemiş bitirmiş, öyle de bir güzel katlamış diye. <laughs> Yemin ederim o ben. Ya bir şey değil mi? O kadar güzel kapatmışlar ki böyle onu böyle kapağı alıyor ya. Onu o kadar güzel kapatmış ki ben onu böyle açmayana kadar, böyle açıp böyle çat diye açmayana kadar hiçbir şekilde onun şey olduğunu bilmiyordum yani. Yarısının olmadığını bilmiyordum. Neyse. <laughs> Çok gülüyorum. Düşündüm, tamam mı? Dedim ki ne yapabilirim, ne yapabilirim? Çocuk haklı işte, gidip desene ya abi ben bunu aldım. İşte yarısı boş çıktı işte geri getireyim. Yok öyle yapmayacağım. Ne yapacağım? Gideceğim, kafamı dolaba sokacağım ve başkasıyla değiştireceğim. Niye öyle bir şey yaptıysam ve ben bunu yaptım. Planı yaptım. İçerisi kalabalıkken gireceğim. Kafamı sokup hemen iki kapalı paketle açık paketi değiştireceğim. Ama hiç planladığım gibi gitti mi sizce? Tam dükkan kalabalık, içeri bir girdim, kafamı soktum. Bayağı da bir oyalandım içeride sanırım çünkü suratım buz gibi oldu. Ondan sonra işte tam işte değiştirdim, aldım. Bakkaldan çıkıyorum. <gasps> Çocuk beni bir yakaladı, dedi sen dur. Buyur abi dedim. Bir şey diyeyim arkadaşlar, yemin ederim bana bir tokat attı. <laughs> Zaten suratım donmuş dolapta. Bana bir tokat attı. O zaman da böyle yani ben çocuğum, 4. sınıftayım. O 30 yaşında falan yani. Bayağı da büyük benden. <laughs> Bana öyle bir tokat attı. <laughs> Benim şuramda böyle bir sızı. Ama hiç haklı olduğumu falan hiçbir şey söyleyemedim. Çünkü hırsız oldum ben orada. Aslında hırsızlık yapmıyorken bir anda hırsız oldum. Aradan böyle uzun bir zaman geçti ama böyle bayağı bir uzun zaman geçti. Ben hiçbir şekilde okulun karşısındaki tek bakkal olmamasına rağmen bir yıl boyunca, yani ilkokul o zaman 5 yıldı. Bir yıl boyunca ben hiçbir şekilde ne o bakkala gittim, ne o bakkaldan girdim, ne de köşesinden falan geçtim yani asla. <laughs> Ben bir yıl boyunca kafamda şu kapşonlar var ya, yazın ortasında da kışın ortasında da o kapşonla gidip geldim. Utancımdan o kadar çok utandım ki o benim hayatımda yaptığım ilk ve son hata oldu. Bir daha da asla öyle bir şey yapmadım ama ay hatırladım yani niye böyle bir şey oldu.